Herkese merhaba. Amerikan Futbol Gündemi kanalımızın bu videosunda Amerikan Futbol Ulusal Ligi NFL'in 6. hafta karşılaşmalarının tahminlerini sizlere sunacağız. 6. haftanın ilk karşılaşması geçtiğimiz Perşembe gecesi NFC konferansında Seattle ile San Francisco arasında oynandı. 5. haftada evinde Arizona karşısında beklenmedik yenilgi alan San Francisco, Seattle deplasmanında daha disiplinli ve hücum hattında maçın başından sonuna kadar daha etkili bir oyun sergileyerek bu zorlu karşılaşmadan San Francisco 36-24'lük skor ile galip ayrıldı. Pazar ve pazartesi günü oynanacak olan karşılaşmalara baktığımızda ilk olarak Türkiye saatiyle pazar günü 16.30'da başlayacak olan ve Londra'da oynanacak maçta Chicago ile Jacksonville karşı karşıya gelecek. Her iki takım da 5. haftada galip gelmişlerdi. Jacksonville ise ligde ilk galibiyetini aldı geçtiğimiz hafta. Bu maçın Londra'da oynanmasından dolayı taraftar faktörünün maçı etkileyeceğine inanmıyorum. Jacksonville playoff yarışından kopmamak için daha istekli olacaktır. Tahminim Chicago 24, Jacksonville 31. NFC konferansında Güney bölgesinin derbisi New Orleans ile Tampa Bay arasında gerçekleşecek. New Orleans sezonun ilk iki haftasında iyi oyun sergilemişti fakat sonrasında düşüşe geçtiler ve bu hafta ana oyun kurucusunun sakatlığından dolayı oynama ihtimali düşük. Tampa Bay'i avantajlı olarak görüyorum. Tahminim New Orleans 13, Tampa Bay 24. Ayrı konferanslarda olmalarına rağmen haftanın merakla beklenen karşılaşması Baltimore ile Washington arasında olacak. Washington şu ana kadar sezonun en sürpriz takımı. Hücumda çok etkili oyun sergiliyorlar ve yüksek skorlu maçlara imza attılar ilk 5 haftada. Baltimore sezona kötü başladı ama son haftalarda toparlandılar. Savunması güçlü bir takım. Baltimore evinde oynayacağı için taraftar desteğinden dolayı onları favori olarak görüyorum. Tahminim Baltimore 23, Washington 17. NFC konferansında Green Bay ile Arizona karşı karşıya gelecek. İki takım da 5. haftada maçlarını kazandılar. Green Bay iyi bir oyun sergiliyor son haftalarda. Arizona ise bir hafta iyi, bir hafta kötü, bir hafta savunması iyi oynuyor, diğer hafta hücum. Yani tam nasıl oyun sergileyeceklerini tahmin etmesi zor bir takım. Green Bay'in bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Tahminim Green Bay 27, Arizona 20.
AFC konferansında 5. haftayı bay geçiren Tennessee evinde Indianapolis'i konuk edecek. Indianapolis geçen hafta Jacksonville deplasmanında 3 puan ile mağlup olmuştu. Tennessee daha dinlenmiş olarak girecek bu maça. Tahminim Tennessee 17, Indianapolis 14. AFC konferansında New England geçen hafta Miami'ye mağlup olmuştu evinde. Bu hafta evinde Houston'ı ağırlayacak. New England mücadele etmeye çalışacaktır ama Houston hücumda çok öne çıkıyor. Tahminim New England 13, Houston 34. 5. haftayı bay geçiren Philadelphia, Cleveland takımını konuk edecek. Cleveland'da işler pek iyi gitmiyor, özellikle hücumda ve oyun kurucusu pozisyonunda. Dinlenmiş Philadelphia takımın seyircisi önünde iyi bir tempo ile maçı kazanacağını düşünüyorum. Tahminim Philadelphia 31, Cleveland 10. 5. haftayı bay geçiren bir diğer takım Los Angeles Chargers Denver deplasmanına gidiyor. Denver 5. haftada hücum oyunu ile iyi işler yaptı. İlk defa bu sezon çekişmeli ve belki uzatmalara giden bir maç bekliyorum. Tahminim Denver 24, Los Angeles Chargers 30. AFC konferansında Las Vegas Pittsburgh'u konuk edecek. Her iki takım da geçtiğimiz hafta mağlup oldular. Las Vegas tarafında oyun kurucu pozisyonunda değişikliğe gidilecek gibi 6. haftada. Pittsburgh'u avantajlı olarak görüyorum deplasmanda. Tahminim Las Vegas 14, Pittsburgh 27. Ligin kötü takımı Carolina ile ligin en formda takımlarından Atlanta karşı karşıya gelecek NFC konferansında. Atlanta'nın zayıf Carolina karşısında hata yapmasını beklemiyorum. Tahminim Carolina 10, Atlanta 30. NFC konferansında merakla beklenen bir karşılaşma Dallas ile Detroit arasında. Dallas'ta istikrarsız oyun devam ediyor. Bu zorlu Detroit takımı karşısında nasıl oynayacakları merak konusu. Eğer Dallas bu maçı farklı kaybederse teknik direktörlük değişikliğine gitme ihtimali yüksek. Detroit'in bu maçı kazanmasını düşünüyorum. Tahminim Dallas 14, Detroit 27. New York Giants 5. haftada deplasmanda iyi oyunu ile Seattle gibi güçlü bir takım karşısında galibiyet ile ayrıldı. Moraller iyi New York tarafında. Cincinnati'de ise işler iyi gitmiyor. Tek galibiyetleri var bu sezon ve geçen hafta uzatmalarda maçı kaybettiler Baltimore karşısında. New York'u bu maçta daha istekli görüyorum. Tahminim New York Giants 24, Cincinnati 17.
Ve 6. haftanın son karşılaşması pazartesi gecesi New York Jets ile Buffalo arasında oynanacak. New York Jets hafta içerisinde teknik direktörlük değişimine gitti. Buffalo son 2 haftadır kazanamıyor. New York Jets'in problemleri daha fazla takım olarak. Buffalo'nun bu maçı alarak toparlanacağını düşünüyorum. Tahminim New York Jets 13, Buffalo 27. Evet, Amerikan Futbol Ulusal Ligi NFL'in 6. haftada oynanacak olan karşılaşmalarının tahminlerini sizlere sunduk. Bir sonraki videomuzda NFL'in 6. haftanın toplu sonuçlarını sizler ile paylaşacağız. Amerikan Futbol gündemini izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.